Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun Elle dergisinden ilk görüntülerini paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere Yalı Çapkını'nda yıldızı parlayan oyuncumuza birçok dergiden, birçok diziden ve markalardan teklifler yağıyor. Elle dergisinin Aralık sayısında yer alan Afra Saraçoğlu'nun yeni görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Yalı Çapkını dizisi yurt dışında da çok ilgi görüyor. Oldukça güzel reytingler alıyor ve tabii herkesin aklını en çok karıştıran soru, yılbaşı sonrası dizimiz final yapacak mı? Bu dedikodular tüm fanları üzmekte arkadaşlar. Tabii ki reytinglerimiz artarsa dizimizin final konusu da açılmayacak arkadaşlar. En azından sezon sonuna kadar dizimiz devam edecek. Bildiğiniz üzere Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir gerçek hayatta da aşk yaşıyor. Tabii çiftimizin aşk hayatından da yeni görüntüleri her an sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Gün içerisinde sosyal medyadan yepyeni paylaşımları geldikçe ben de hemen sizlere iletiyorum. Eğer sizler de bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamlı olarak Yalı Çapkını oyuncularından yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.